Sevdiklerinle vedalaş. Yolculuğa çıkıyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yasuo oynanış videosu çekiyorum. Karşımda Yasuo var tabii ki de. Böyle bir flüt çalalım. Ben tırpan başladım arkadaşlar. Genelde Yasuo oynarken e, beni dürten şampiyon yoksa tırpan alırım. Dürten şampiyon ya da sürekli trade'e gireceğim bir şampiyon varsa Doran kalkanıyla başlarım. Doran kılıcı pek kullanmam.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Şimdi ilk önce yapmanız gereken şey koridoru pushlamak. Koridoru pushlayacaksınız ve şimdi birazdan göstereceğim.
Eve giden yolu ararım.
Şuraya totem atacaksınız arkadaşlar. Bu sizin jungle'ınız için, hem jungle'ınız hem sizin için çok güzel olacak. Çünkü adam red'den başladıysa kuşlara gelecektir. Yerini öğreneceksiniz. Gank yeme olasılığınız düşecek. Pushlayamıyorsanız da zaten gank yemezsiniz. Safe olacağınız için. Ah, Yasuo öldü. Bir de Yasuo'ya kesinlikle ölümcül tempo girin arkadaşlar. Ben girdiğim ürünleri e, sayfa olarak vereceğim videonun başında. Tabii ki de bu girdiğiniz ürün karşınızdaki kişiye göre değişecek. Böyle her şampiyona aynı şeye girmeyin. Oo, Yasuo'dan güzel W. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Ölümcül temponuz varken çoğu şampiyona karşı trade kaybetmezsiniz. Bir levelde ölümcül tempo yoksa Darius'ta Darius'u bile kesebiliyorsunuz. O kadar söyleyeyim size. Yasuo aşırı güçlü ama oynaması bir o kadar da zor olan bir şampiyon. Çünkü bu şampiyonu genelde T R'de oynuyorlar. Ve cidden Yasuo'nun adı çöp tenekesi olarak geçiyor T R sunucusunda özellikle. Çünkü heves ediyorlar oynamak için. Alıyorlar ya sekiz yüz K'yım falan filan. Bir giriyor bir oynuyor sıfır on beş. Ha, bitti. Ne mental kaldı takımda ne başka bir şey, kaybediyorlar. Tabii yüzlerce böyle insan olduğu zaman ne oluyor? Karakterin adı çöp tenekesi olarak çıkıyor meydana. Ha, Yasuo'yu yakaladık. Yasuo A F K.
Keşke biraz önce atsaydım flash'ı. E, öldü. Büyüyü kaçırdık. Bak o kötü oldu. Yani karşımdaki Yasuo da o dediğim sekiz yüz K'lardan sanırım ya.
Geçmiş.
Şimdi koridoru pushluyorsunuz arkadaşlar. Koridoru pushlayıp kaçacaksınız. Pushla kaç, pushla kaç. Ve alacağınız ilk item, bakın ilk item kesinlikle ve kesinlikle bot bitireceksiniz. Bot bitirmezseniz Yasuo cidden çok, e, nasıl desem güç kaybediyor.
Daha yeni.
Yani güç kaybediyor dediğim, bu botu aldığınız zaman char çok güçleniyor. Siz bu botu almazsanız char çok güçsüz oluyor. O yüzden alacağınız ilk item çizme olsun. Ninja tabi falan alanlar oluyor. Tabii ki de bizim Rengar ne yapıyor? Ee, bakın mesela gördüğünüz gibi T R'de klasik bir jungle.
Kılıcım
Adama geldi. Çift buff'ı verdi. Ben T R'de bu yüzden oynamıyorum arkadaşlar. Şu an video çekiyorum diye T R'deyim.
gideceğin yerin olmaması kaybol.
Öğretici videomda belirtmiştim arkadaşlar. bir kırk yedi, bir kırk altıya ulaştığı zaman saldırırdınız. Sizin Q'nuzun bekleme süresi minimuma düşüyor. Ona oynayabilir miyiz? Görüşleri var mıdır acaba?
Bir yaprağın görevi dökülmek midir?
Bakayım. Ha, var. Kötü oldu ya. Bundan kayak da hızlı gidelim bari. Ben bir de kendi adıma konuşayım. Ben karşımda e, rankta oynadığım zaman Viktor'u hiç sevmiyorum arkadaşlar. Lissandra da çok zorluyor ama Viktor cidden inanılmaz bir hero. Çok dürtüyor ve çok vuruyor. Yani o karaktere karşı Yasuo oynanmayacak bir şey ya. Hadi oğlum gel Yasuo. Ama sen kaçıyorsun. T R Yasuo'su bu kadar safe oynamazdı ya. Atlasana oğlum üstüme. Şuraya gelelim. Şuraya bir ward atalım. Bakın karşı jungle'ı gördük burada. Ama Yasuo bak kızıyorum ha. Gelsene oğlum şuraya ya. Ne biçim Yasuo'sun sen?
Onur.
Yasuo dediğin agresif olur ya. on beş kere ölür üst üste.
Plate alayım ya. Yasuo. Aklını alırım ha. Ya W böyle kullanır baksana. Şimdi güzelce plate alıyoruz. Bir de arkadaşlar e, Yasuo'ya statik alanları görüyorum. Statik alan arkadaşları görüyorum. Statik eğer koridoru pushlayıp bir yere gitmeyeceksiniz, roam atmayacaksınız, İnanılmaz bir boş item.
Aslanı
Yani inanılmaz boş item. Tam bir para mas şey e, masraf, para israfı. Çünkü bu eşya eskisi ya eskiden bu eşya çok güzeldi. Çünkü bu kadar O P eşya yoktu. Şimdi o kadar fazla eşya var ki özellikleri çok iyi olan.
Rüzgarı takip
Ya o item kötü kalıyor. O yüzden ben tercih etmiyorum. Genellikle ölümsüz kalkan yayla başlarım. Karşımdakine göre değişir tabii ki bu. Canı yüksek bir şampiyonsa mahvolmuş alırım. Ebedi rüzgar niteliği. Bu ikisini alırım. Şunu denedim bir ara. Guinsoo'lu Yasuo denedim.
Ben yok.
Kötü oluyor. Yani denememizi, denememenizi öneririm. Ya da deneyin. Siz belki becerirsiniz. Ben beceremedim oynamayı. Kritik Yasuo benim daha çok hoşuma gidiyor.
Artık kaç.
Ne oluyor? Komboyu yapamadık ama olsun. Çok güzel. Bak T R jungle'ı bak. Toksiklemediğin zaman oyuna dönen bir jungle'dır. Ama toksiklersen oyun boyu ikiniz de kaybedersiniz oyunu. sıfır on beş o sıfır on beş sen. Tabii bazıları var cidden iğrenç seviyede. Yani adam bir kere ölsün direkt F F diye ağlamaya başlıyor. T R'de zaten o yüzden bıraktım. Şimdi ee, Rüzgarın Hiddeti alalım bu maç. Normal custom klasik bir build yapacağım.
Rüzgarı takip et.
Tabii ki de custom başka build'ler var. Onları da e, önümüzdeki günlerde paylaşacağım sizlerle. Cidden çok güçlü. Yani kritiksiz Yasuo build'im var. Çok güçlü. Onu size göstereceğim. Tabii düzgün bir rakip gelirse karşıma. Yani karşımdakine göre kasmam gerekiyor onu. Gel buraya. Seni yakalayabilir miyim ben?
Ölmek kolay.
Yakalayamam. Aynı hareket hızındayız. Ha, tohuma vuruyor. Ne yapıyor bunlar ya? Aa, attığım Q'ya bak.
Asla korkma.
Ah ulan Yasuo. Gelmedi mi Jax yardımı? İşte bahsettiğim şey bu arkadaşlar. T R Yasuo'su dediğim şey bu. Yani canı o kadar azaldı ki hortuma atıp kaçmak yerine geldi üstüne ulti attı bana.
Seni bul.
Yani Jax'a güvendi diyeceğim de Jax da kesemez beni orada. Bizim Master on level. Kaç kaç bu adam? dört iki oynuyor, on level olmuş.
Seni
Karşıda jungle kim? Karşıda jungle yok. Ha, ben de diyorum. <laughs> Arkadaş ya. Jax niye <laughs> dört level diyorum ben de ya. Şimdi şunu açıyoruz. Gel oğlum buraya. Bakın arkadaşlar size belirtmiştim. Ulti atacağınız zaman otoyu eksik etmeyin. Öldüm mü? Ölmedim tabii ki de. Ah be. Jax, Jax beş level adam ya. Üzüldüm Jax'a. Size dediğim gibi arkadaşlar, önceki videomda belirttiğim gibi oto vurmadan ulti atmamaya çalışın. Oto vurun ki ekstra hasarınız çıksın. Çünkü Yasuo'nun en çok vuran iki tane şey var. Biri Q, biri oto. Bu ikisini çok sık kullanmanız lazım ki rakibi yok edin. Yani T R Yasuo'su bu yüzden kötü olarak gözüküyor. T R'deki Yasuo'ları yapmıyorlar bunu. Gidiyorlar E Q atıyorlar. Sonra direkt ulti basıyorlar. Sıfır hasar. Ondan sonra ölüyorlar. Diyorlar ben trollüyorum diyor. Garen ne yapıyor?
Adalet!
Nasıl bir maça denk geldik arkadaş ya. Garen Forbin var karşıda.
Aptallığa çare yok.
Şimdi geldim Yasuo. Bana combo yaptırtır mısın? Ama sen çok kaçıyorsun ya bak. Oynanış videosunda hiç combo yapamadım şu ana kadar ya. Aha, ne yapıyorsun lan burada? Aa bak wall jump da yapamadık abi. Ne biçim video? Aa, ne oluyor? Korktum lan. Aa, kaç kaç kaç. Çok güzel hadi. Çalma. Abi T R'de var ya kışkırtma çekilir ha rakibe. Takıma çekmem. Takıma kışkırtmayı ben de sevmem. Ama rakibe çekilir böyle. Herkese tek atacaksın.
Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ölümsüz, ölümsüz kalkan diyorum. Rüzgarın ihtiyacı bitti. Kana susamışa yöneliyorum şimdi. E tabi şey de alabilirsiniz. Mesela şimdi karşımda Yasuo var.
Kılıcım
Bu adam mesela benimle eşit gitseydi. Ben kana susamış değildi. Hadi oğlum. Hadi. Aferin lan. Ben kana susamış değildi. Ölümsüz. Ölümsüz kalkan yaya gitti kafa gene ya. Ölümün dansı alacağım. <laughs> İtemin ismini unuttum. Ölümün dansı almam gerekiyor. Çünkü o ne yapıyor? Size verilen belli bir hasarı belli bir miktarda yaymanıza işe yarıyor. Bu da Yasuo için gayet kritik bir şey. Çünkü anlık hasara karşı birebir o item. Gel buraya.
bugün yarın.
Benim hortum çok kötü. Q da çok kötü. Aa, leş gibi oynuyorum ben. Oyundan çıkabilirim hemen. Sen ölsene ya.
Erdemler
Ah. Abi. Demek ki neymiş arkadaşlar? Isınmadan Yasuo oynamıyormuşuz. Bu arada harbiden ısınmadan Yasuo oynamayın. Cidden bu çara elinizi ısındırmak gerekiyor. Normal çarlara benzemiyor bu. Yoksa bu maç oynadığım gibi leş gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aha geldi bizim Hasaki. Ben öldüm. Bak W açamadım orada. Bu videonun başlığı Yasuo fail. Yani başka bir şey olmaz bu videonun başlığını. Şimdi arkadaşlar bakın ne yaptık. Kanoslamış. Bu üçlüyü bitirdik. Şimdi Yasuo o kadar güçlü bir şampiyon ki. Ya mesela ne oluyor? Zed giriyor size. Combo atıyor.
bir sözlük sanat.
Ultiyle işte ulti basıp combo atıyor. Sizi yok ediyor bir anda. Yasuo da öyle bir şey. Kombosunu düzgün yaparsanız şampiyonun ciddi anlamda oyundan siliyorsunuz rakibi. Hadi oğlum. Ha bizim kedicik yer onu.
Yolcudur Yasuo.
Ve şunu da unutmayın. Size şunu da belirteyim. Şimdi Yasuo'yu oynuyorsunuz. Çok fazla gank aldınız. Oyundan düştünüz iyice. Yani sıfıra dört oynuyorsunuz. Dakika yedide sekizde. Karşı jungle baskı yapıyor. Yapmanız gereken tek şey farm yapmak arkadaşlar. Farm yapacaksınız ve inanılmaz güce ulaşacaksınız. Ciddi anlamda. Adamın yirmi kili olacak. Sizin beş kiliniz olacak. Adamın yüz, sizin üç yüz C S'iniz olacak mesela. Adamdan daha güçlü oluyorsunuz. Farm çok kritik bu oyunda. O yüzden mesela şey olmaz genelde. Bu profesyonel maçlarda çok fazla kill çıkmaz ama çok çekişmeli maçlar döner. Adamlar çünkü dehşet farm yapıyorlar. Şimdi şu eşi öldüreceğim. Rüzgar hiddeti bu işe yarıyor arkadaşlar. Rakibinizi yakalamak isterseniz. Aa, F F ama olmaz ki ya. Böyle Yasuo videosu mu olur?